Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve günün öne çıkan kripto paralarının teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Yine önemli haberlerimiz var. Özellikle yarın Amerikan enflasyon verisi, A B D enflasyon verisi bekleniyor bildiğiniz gibi. Bununla ilgili yorumlarımız, haberlerimiz var. Yine Ethereum Merge ile ilgili konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü üç günden az bir süre kaldı bildiğiniz gibi. Bunlar kripto para sektörünün şu an için kaderini belirleyecek unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Konuyla ilgili haberlerimiz var. Onun haricinde yine günün öne çıkan haberleri var. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hatta şunu da söyleyeyim, bir tane de token var ki bu token'dan ciddi bir yükseliş bekleniyor. Bu token'ın ismini, haberini ve teknik grafiğini de inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak ve açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyen arkadaşlarım bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Evet, ilk haberimiz Gary Gensler tarafından geliyor. Yani S E C tarafından arkadaşlar. Birkaç gün öncesinden bir toplantıda çeşitli açıklamalar yaptı. Bildiğiniz gibi S E C Başkanı burada özellikle kripto paralar, bazı kripto varlıklar ve aracılar için bir çalışma yapılması gerektiğini ve yapılacağını S E C personelinden istediğini görüyoruz. Hatta konuyla ilgili kripto paralar ile ilgili bazı açıklamalar da yaptı dediğim gibi. Özellikle kripto pazarında on bin adet tokenin yaklaşık bulunduğunu ve bunun çoğunluğunun menkul kıymet olduğunu dile getirdi arkadaşlar. Yine Bitcoin ile ilgili açıklamalar da yaptı. Bitcoin ile ilgili herhangi bir menkul kıymet sözü geçmedi. Hatta bazı kişilerin dijital altın olarak değerlendirdiğini söyledi ve bunun değerli bir metal gibi alım satımının yapıldığını ve dijital bir değer deposu olduğunu da dile getirmiş oldu. Evet, sıradaki haberimiz enteresan bir hack olayı. on üç milyon abonesi bulunan bir YouTube'un hesabının hacklendiğini görüyoruz arkadaşlar. Özellikle bizi ilgilendiren kısmı da blockchain hackerlarının bunu yapmış olması. YouTube hesabının ismi Scuba Jack arkadaşlar. on üç milyon aboneye sahip YouTube kanalıymış. Bakıldığı zaman burada kanal isminin değiştirildiğini görüyoruz. Kanal isminin MicroStrategy U S olarak değiştirildiğini ve kanalın içerisinde de MicroStrategy eski C E O'sunun bir canlı videosunun yayınlandığını ve buradan özellikle bağış şeklinde bazı toplamaların yapılmaya çalıştığını görüyoruz hackerlar tarafından. Eğer takip ediyorsanız arkadaşlar dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet, Ripple S E C davasında bir gelişme var. Ripple davasına bir müdahil geliyor arkadaşlar. Hangi müdahil diye bakıldığı zaman bunu avukat Jeremy Hogan paylaşmış. Dünyanın önde gelen Blockchain Ticaret Birliği, yani Dijital Ticaret Odası'nın Ripple davasına müdahil olarak katılacağını dile getirmiş vaziyetteler arkadaşlar. Tabii ki bu durum Ripple'a pozitif olarak yansıyacaktır. Çünkü davada önemli sorular, önemli yönergeler verilebilecektir. Hatta burada iki müdahil tarafın olduğu da dile getirilmiş vaziyette. İlk müdahilin ise John Dayton olarak daha önceden biliyor idik arkadaşlar ve ikinci müdahalinde bu şekilde kendilerinin olduğunu görüyoruz. Dijital Ticaret Odası'nın umarım Ripple'a çok daha pozitif bir şekilde yansır diyelim. Evet, yayının başında söylemiş olduğum token arkadaşlar A P E token tabii ki. A P E token ile ilgili tabii ki bir haber var. Bu haber nedir? Stake haberi. Staking işlemlerinin başlaması söz konusu arkadaşlar A P E token'da. Hem A P E token hem de Bored Ape N F T'lerinde. Bu N F T'ler veya tokenlar veya her ikisi de birlikte stake edilmeye başlandığı zaman tabii ki değerleri çok daha artacak arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da haber çıktıktan sonra fiyatın çok daha yükselmesi bekleniyor. Şu an için tabii ki çok böyle net bir durum yok ama tarih vesaire belli olduktan sonra bu fiyat artışının çok daha ciddileşebileceğini söylememiz mümkün. A P E Token'da birazdan tekniğine de bakacağız. Evet, şimdi geliyoruz haftanın en önemli olaylarına arkadaşlar. Birincisi bildiğiniz gibi yarın açıklanacak Amerika enflasyon verileri veya A B D enflasyon rakamları diyebiliriz. Öncelikle tabii ki saati merak edenler için yarın Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak A B D enflasyon verileri. Bizim için neden önemli? Çünkü enflasyon verileri eğer beklenilenin üzerinde gelirse Fed tarafı faizi istenilenden daha yüksek artıracaktır veya istenilen düzeylerde artıracaktır. Yani yüksek bir faiz artışı olacaktır. Bu yüksek faiz artışı da kripto paralara negatif olarak yansıyacaktır. İşte bu sebepten bizim için önemli. E şu an beklenilen ne diye soracak olursanız arkadaşlar, özellikle globaldeki enerji düşüşü, yani enerji piyasalarındaki düşüklük nedeniyle bu son aydaki e, enflasyon miktarında da bir azalma beklentisi bulunuyor Amerika tarafında. Fakat bunu nasıl değerlendirmemiz lazım? Şimdi enflasyon verisi düşük gelirse F E D ne yapabilir? Genel beklenti yetmiş beş bazın altında bir faiz artışı yapılacağı yönünde arkadaşlar. Fakat benim görüşüm, en azından yapılması gerekir diye düşündüğüm şey Fed'in minimum yetmiş beş bazda devam etmesi gerektiği arkadaşlar. Çünkü şimdi ipleri iyice sıkılaştırdınız, bir ay düzelme gördünüz diye hop birden tekrardan altı ve yetmiş beşin altına doğru sarkarsanız bir sonraki ay tekrardan enflasyon yüksek geldiği zaman ne yapacaksınız? Tekrar yüksek, hani birazcık laçk olmuş olur. Bu bakımdan yani piyasaya birazcık böyle yumuşak görünmüş olursunuz, öyle söyleyelim. Bu bakımdan biraz daha sertliği koruyabilmek, o ipleri birazcık daha sıkı tutabilmek adına bence Fed'in minimum yetmiş beş bazda bu ay için devam etmesi gerekiyor. Eğer bu aydan sonra düzelmeler devam ederse işte ondan sonra elli yirmi beş şeklinde gidebilir arkadaşlar. Bu önemlidir. Yarınki enflasyon verisi önemli olacaktır. Enflasyon verisinden sonra zaten belirli tarihlerde F E D tarafından da faiz artışı Eylül ayı içerisinde gerçekleşecek. Evet, bu hafta içerisinde ikinci en önemli durum arkadaşlar. üç gün kaldı. Ethereum Merge, yani Ethereum birleşmesi.
Proof of Work'ten tamamen Proof of Stake'e geçiş olayı. Yani arkadaşlar son üç gün kaldı. Bu Ethereum Merge kripto piyasasını ateşleyebilecek unsurlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Ethereum'un ciddi bir potansiyeli, hacmi Bitcoin'e karşı bir durgun, durumlu var arkadaşlar. Yani nasıl diyelim, özellikle dominasyon taraflarına baktığınız zaman piyasanın ikinci en büyük token olarak zaten karşımıza çıkıyor. Bitcoin'e kafa tutabilecek token olarak karşımıza çıkıyor şu an için. Ethereum Merge güncellemesi geldiği zaman da eğer her şey yolunda giderse tabii ki piyasayı çok pozitif etkileyecektir ve globalde özellikle önemli sıkıntılar olmazsa piyasamızı yukarı doğru götürebilecek unsurlardan bir tanesi olacaktır. Ethereum'un bu güncellemesi üç gün sonra tamamlanmış olacak arkadaşlar. Yani ayın on beşinde bunu da takip edelim, kaçırmayalım mutlaka. Evet, şimdi A P E Token dedik. Bu sebepten A P E Token'ın grafiği ile başlamak istedim arkadaşlar. Öncelikle son zamanlarda bir yükseliş yaşadığını söyleyebiliriz. Özellikle son dört beş günde bir yükseliş yaşamış. Fakat şu an için bugün içerisinde bir breaker bölgeden, bir supply bölgeden satış yediğini görüyoruz. Özellikle burada yaklaşık beş nokta seksen dolar seviyelerinde bir direnç bölgesi var imiş zaten arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu seviyeler bir direnç alanıdır ve buradan red yemiş, gayet normal. Bu bölgeyi geçebilirsek, beş sekseni geçebilirsek aklımızda bulunsun, hedefleyeceğimiz seviyeler yedi nokta seksen seviyeleri olacak. Yani ciddi bir artış, yüzde elliye yakın bir artış potansiyeli burada bulunuyor. Fakat şu an red yemesinden kaynaklı bir sıkıntı var diyebiliriz. Şu an destek bölgemiz öncelikle yaklaşık beş nokta otuz dolar seviyeleri, daha sonra aşağıda bulunan dört nokta seksen beş seviyeleri. Ben alım düşünürsem A P E Token'da nerelerden alabilirim diye soracak olursanız öncelikle dört nokta yirmi beş, daha sonra aşağıda üç nokta yirmi dolar seviyelerinden bir alım düşünülebilir. Ortalama kademeli alım diyebiliriz arkadaşlar. Ama buradaki direnç bölgelerinin üzerinde de geçme ihtimali olursa tabii ki dirençlerin altında stoplu bir şekilde de alımlar şahsi, şahsım olarak bence düşünülebilir. Buradan özellikle yedi nokta seksenlerin geçilmesi de söz konusu olursa sıradaki hedefte dokuz nokta seksen olacaktır. O eski şaşalı günlerine doğru hareketlenmeler başlayacaktır. Özellikle staking olayı beklenmeli. Staking ile ilgili pozitif haberler çıktığı anda tabii ki işlemler kaçınılmaz olarak düşünülmeli. Şahsım olarak tabii ki herkesin işlemi kendisini bağlar arkadaşlar. Şu aşamada yani staking ile ilgili haberler bile olsa benim için teknik olarak bir alış bölgesinde değil arkadaşlar. Çünkü bir direnç bölgesinde bakınız. En azından bu direnç bölgesinin geçilmesini ve üzerinde günlük kapanışlar yapmasını beklerim. Eğer kapanış yaparsa sonrasında alım düşünürüm ama şu an için destek bölgelerini beklemek lazım. Hangi haber olursa olsun arkadaşlar, destekten alım, dirençten satım her zaman en mantıklısı olacaktır. Geldik Bitcoin'in grafiğine bakıyoruz. Bitcoin'de sizlere dört, iki saatlikte pardon bir durum göstermek istiyorum. iki saatliğe baktığımız zaman özellikle arkadaşlar R S I'da bir negatif uyumsuzluk olduğunu görüyoruz. Bakın fiyat tepeleri yukarıya giderken R S I'da tepeler aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Bu da bizlere R S I'da bir negatif uyumsuzluk olduğunu ve fiyatın her an R S I yönüne doğru gidebileceğini gösterir. Bu da nerelere götürebilir fiyatı? Öncelikle yirmi bir bin sekiz yüz, daha sonra aşağıdaki daha sağlıklı olan yirmi bir bin dört yüz dolarlara kadar indirme potansiyeline sahiptir. R S I'nin bu verisi düzeltmeli gitmesi çok daha iyi olur. Bitcoin'in iki saatlikteki görüntüsü bu. Geldik günlüğe arkadaşlar. Günlükte baktığımız zaman her şey son dönemlerde pozitif olarak gözüküyor. Özellikle biraz daha yaklaştığımız zaman sıkışma devam ediyor demiştik. Yarınki enflasyon verisinden sonra acaba burada dirençten red mi yiyeceğiz yoksa direnci yukarıya doğru patlatıp devam mı edeceğiz? Bunlar önemli olacak. Tabii ki Fed'in faiz artırımına kadar da bir bekleme süreci olabilir. Tekrardan aşağı doğru bir hareketlenmeyle beraber Fed beklenip tekrardan kırılım gelebilir arkadaşlar. Fed'in hareketlenmelerine, davranışlarına ve söylemlerine göre diyebiliriz. Şu an için Bitcoin'deki durum da bu şekildedir. Ethereum'a geldik. Ethereum hala direnç bölgesinde sürünüyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani sürünüyor çok doğru tabir olmayabilir ama direnç bölgesini geçmeye çalışıyor diyelim. bin yedi yüz dolar seviyeleri bin yedi yüz ellilerde şu an seyrediyor. Buralarda bir direncimiz var. Bunun haricinde genel bazlı olarak yani makro veya birazcık daha majör baktığımız zaman diyelim direnç bölgesine, yani düşen trendin direnç bölgesine yaklaştığını aynı Bitcoin'deki gibi görüyoruz. Ortalama iki bin dolar seviyelerinde bir direncimiz bulunuyor arkadaşlar. iki bin doları merge ile beraber geçebilirsek Ethereum gerçekten tadından yenmeyebilir. Teknik olarak bunu da söylemiş olalım Ethereum ile ilgili arkadaşlar. Şu anlık bunları aktarmış, anlatmış olalım. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.